Hepinize tekrar merhaba. Ee, ben bir yıllık İstanbul macerasından sonra Londra'ya evime dönüş yaptım. Gördüğünüz gibi arka fonda artık deniz manzarası yok. Bugünden itibaren sizlere e, odamdan, ofisimden video yapmaya çalışacağım. Ve bugünkü konum ruminasyon. Şimdi şöylesi anlar vardır, bilir misiniz? Bir şeyi kafanıza kurmaya başlarsınız. Düşünürsünüz, düşünürsünüz. Şöyle demeliydim, böyle demeliydim, bunu yapsam böyle olurdu, şöyle desem böyle olurdu diye. Düşündükçe sanki dibe çökersiniz, işin içinden çıkamazsınız. Bu işle ilgili bir şey olabilir, gelecekle ilgili bir proje olabilir, bir arkadaşınızla ilgili olabilir. Ama bir türlü o kara tünelden çıkamazsınız. Size bugünkü vereceğim tüyo bununla ilgili. O durumlardan nasıl çıkabilirsiniz? Sadece bir tüyo vereceğim. Bu, ve bu vereceğim tüyo sadece e, bu tip durumlar ruminasyon için değil, özgüven içinde, farkındalık içinde kullanabileceğiniz bir tüyo. Bu söyleyeceğim şey tem-, terapinin ana temel taşlarından biri. Aslında yıllara, aylara böldüğümüz bir teknik. Sürekli uygulamaya çalıştığımız bir teknik. Şöyle ki duygularınızla düşüncelerinizi ayırt etmek. Biliyorum bu ikisi birbirine çok benziyor ama aslında farklı şeyler. Böylesi durumlarda o düşünce okyanusuna gittiğinizde mutlaka bunu yapmaya çalışın. Düşüncelerinizden uzaklaşıp duygularınıza odaklanmaya, duygularınızı normalleştirmeye, kabul etmeye çalışın. Bir örnek vereceğim size. Diyelim ki iş yerinde patronunuz ya da iş arkadaşınız size bir şey söyledi. Canınız sıkıldı, eve gittiniz, kurgulamaya başladınız, kurdunuz. Bana neden bunu söyledi? Aptal olduğumu mu düşünüyor? Ya da benim başarısız olacağımı mı, işi iyi yapmadığımı mı düşünüyor? Belki de bu kişi işten atılmama sebep olacak. Belki de arkamdan kuyu kazıyor. Biliyorum, kesinlikle benim aptal olduğumu düşünüyor. Benim başarısızlığa uğrayacağımı düşünüyor. Yeterli olmadığımı düşünüyor. Keşke şunu söyleseydim. Ya da keşke bunu yapsaydım. Belki gelecekte şöyle şöyle davranmalıyım. Görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsi düşünce, hepsi yorum. Kişisel ve çoğu zaman sizin geçmişinizle ilgili. Çünkü orada başka biri olsaydı belki başka bir perspektif olurdu işin içinde. Belki bu kadar yoğun tepki vermezdi. Onun geçmişi, onun hikayesi başka bir bakış açısı yaratırdı. Düşünce her zaman sizin yorumunuzdur, kişiseldir, özneldir ve her zaman içinde fantezi, paranoya, yargılama barındırır. O yüzden de sizi aşağıya çeker.
Ve düşünce dediğim gibi geçmişle ilgili olduğu için her zaman sorgulanması gerek. Şimdi oraya geleceğim. Ama önce duygu bölümüne geçelim. Diyelim ki o karmaşıklığa girdiniz ve birden bunu hatırladınız. Ha, bir saniye, ben duyguma odaklanmalıyım. Bir adım geri atıyorsunuz. Ne hissediyorum ben? Bunların hepsi düşünce, yorum, fantezi. Geçmişle ilgili, hikayelerle ilgili, bana söylenenlerle, söylenilenlerle ilgili. Peki ben ne hissediyorum? Aa, ben korkuyorum. İşimi kaybetmekten korkuyorum. Saygınlığımı kaybetmekten, yargılanmaktan, küçümsenmekten korkuyorum. Endişeleniyorum. Gelecek kaygılarım var. Başarısızlığa uğramaktan korkuyorum. Ve bunların hepsi çok normal. Her iş ortamında herkesin hissedebileceği duygudur bu. Kaybetme korkusu. Saygınlığını kaybetme korkusu. Bunu normalleştiriyorum. Görüyorsunuz değil mi aradaki farkı? Birinde empati var. Birinde rahatlama var ve kendinize hoşgörülü davranmaya çalışıyorsunuz bu şekilde. Duygularınızı kabul ediyorsunuz. Korkmanız, endişelenmeniz, kaygı duymanız çok normal, çok insani. Sizi iş yerinde kötü biri yapmaz. Cesaretsiz biri yapmaz. Bunların hepsi etiketlemedir. Ve geliyorum ikinci aşamaya. Neden? Şimdi duygularınızı kabul ettiniz. Düşüncelerinize geri adım atıp bir terapist edasıyla meydan okumanız gerekiyor. Nereden geliyor bu varsayım? Neden o kişinin benim aptal olduğumu düşüneceğini düşünüyorum? Bu aptal olma hikayesini nerede yazdım ben? Babam ya da annem böyle bir mesaj mı gönderdi bana? Kardeşim daha akıllıydı da ben aptal mıydım ailede? Ya da okulda bir hikaye mi, pardon hikaye demeyelim de buna, ya da okulda bir şey mi yaşadım? Biri bana direkt olarak ya da direkt olmadan aptal olduğumu mu düşündürttü? Gördüğünüz gibi düşüncelerinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Bu ayrı bir farkındalık. Yine terapide yapmaya çalıştığımız şey budur. Önce düşüncelerinizi parantez içine alıyorsunuz, bir kenara atıyorsunuz, duyguya odaklanıyorsunuz. Sonra da düşüncelerin, varsayımların hikayesini anlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü siz aptal değilsiniz. Çünkü siz başarısız değilsiniz. Bir yerlerde size böyle düşündürtmüş olabilir birileri. Hikayeyi böyle yazmış olabilirsiniz. Birileri de o senaryoya katkıda bulunmuş olabilir. Ama bu hikayenin artık sorgulanması gerek. Nereden geldiği, nasıl geldi ve nasıl yazıldığı düşünülmeli.
Şöyle düşünün. Başka bir örnek daha vereceğim ebe-, ebeveynlikle ilgili ve özgüvenle ilgili ama şunu da ekleyeyim. Düşünceyi mahallenin, e, dedikoducu kişisi gibi düşünün. Her şeyle ilgili dedikodu yapan, eleştiren, yargılayan kişi gibi düşünün. Duygunuzu da bir çocuk gibi, çocuğunuz gibi düşünün. Masum, kabul edilmesi, anlaşılması gereken bir kişi. İçe alınması, kabul edilmesi, onaylanması gereken bir kişi gibi düşünün. O düşünceyi, yani mahalledeki dedikoducu, dedikoducu kişiye meydan okuyun. Sen bana bunu neden söylüyorsun? Nereden geliyor bu? Neden böyle bir yargılama yapıyorsun? Duygunuzu da içine alın, yani o çocuğu anlamaya çalışın. Şimdi başka bir örnek vereceğim. Annelikle ilgili. Elbette ki ben de bir terapist olsam da bir anne olarak bazen o kara tünelin içine giriyorum. Ee, şimdi annelikte, ebeveynlikte bunu nasıl uygulayabilirsiniz? Onu örneklendireceğim. Diyelim ki ne olsun? Bir gün belki çocuğunuzu azarladınız, sesinizi yükselttiniz ve çocuğunuz üzüldü, ağladı. Ben kötü bir anneyim. Ben çocuğuma zarar veriyorum. Belki de kapanmayacak bir yara açtım. Belki de çocuğum benim yüzümden özgüvenini kaybedecek. Ben bilinçsiz bir anneyim. Ben kendime hakim olamayan bir anneyim. Dürtüsel bir anneyim. Bunların hepsi düşünce, etiketleme, yargılama. Size söylenilen hikayelerle, bilgilerle, toplum baskısıyla, diğer insanların dedikleriyle ya da kendi çocukluğunuzla ilgili varsayımlar. Şimdi oradan çıkıyoruz ve şuna geliyoruz. Duyguya odaklanıyoruz. Ben çocuğumu çok seviyorum. Dünyadaki en sevdiğim varlık ve doğal olarak onu üzmekten çok korkuyorum. Ve üzdüğümde de çok üzülüyorum. Bu çok normal, çok insani bir duygu. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl empati var duygunun içinde. Ve her annenin belki de her gün geçtiği bir kanaldır bu. O suçluluk duygusu, vicdan azabı ya da çocuğunu üzme korkusu. Bunu lütfen normalleştirin. Lütfen kendinize biraz daha hoşgörülü olun. Ve o varsayımı birazcık sorgulayın, meydan okuyun. Nereden geliyor bu? Bir yerde bir şey mi okumuştum bununla ilgili? Çünkü bilmiyorsunuz ki çocuğunuzu gerçekten e, travmaya mı sebep oldunuz? Bu bir fantezi, bu bir e, Varsayım. Elbette ki konu ebeveynlik olunca şunu da belirteyim. Sürekli yaptığınız bir şeyse hata bir döngü haline dönüşmüşse elbette ki bunun farklı şekilde anlaşılması gerek. Ama ben şöyle ara ara yapılan hatalardan söz ediyorum. Her ne olursa olsun, sürekli de olsa hata, mutlaka yargılamayla, düşünceyle, varsayımla duygularınızı ayırt etmeye çalışın. Ve tüm bu söylediklerimi özgüven konusunda da uygulayabilirsiniz. Eğer ben ayrı bir video yapsaydım özgüven nasıl kazanılır diye muhtemelen size aynı teknikten söz ederdim. Duyguyla düşünceyi ayırt edin, düşüncelerinizi parantez içine alın şeklinde. Özgüven de en nihayetinde kendinize söylediğiniz hikayedir. Nasıl ki birine güvendiğimizde o kişi bunu asla yapmaz deriz. Burada bir inanış vardır. İşte özgüven de böyledir. Orada bir hikaye vardır. Ben bunu yapamam. Ben başarısız olacağım. Kime, kim bunu size söyledi başarısız olacağınızı? Ben aptalım. Kim söyledi size bunu? Elbette ki bazen hepimiz aptallık yaparız, aptal durumuna düşeriz, hatalar yaparız. Elbette ki hepimizin daha yetenekli olduğu konular vardır ama bu başaramayacağınız anlamına gelmez. Yazdığınız hikayeyi, kendinize söylediğiniz hikayeye birazcık meydan okuyun. Neden böyle söylüyorsunuz kendinize? Nereden geliyor bu? Bu varsayım ne zaman yazıldı? Hayatınızın hangi bölümünde? Çocukluğunuzda mı? Okulda mı? Aile ortamında mı? Kim yaptı size bu etiketlemeyi? Ben kimim ki? Ben neyim ki? Benden kim olur? Yok ben asla oralara varamam. Bunların hepsi düşünce. Ama bir projeye başladığınızda, yeni bir ortama girdiğinizde, yeni biriyle tanıştığınızda elbette ki endişe ve kaygı hissedebilirsiniz. Reddedilme kaygısı, başarısızlığa uğrama korkusu, endişe, beğenilmeme kaygısı, bunların hepsi sosyal farkındalıktır. Bunların hepsi insanidir. Hepimizin belli oranlarda yaşayacağı duygulardır. Çok normaldir. Başarısız olacağınız anlamına gelmez bu duyguları taşımanız. Umarım yardımcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.